Arkadaşlar merhaba, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz C S G O. Evet, rekabetçi savaş artık e, hazırız. B dört iki arkadaşlar. Buyurun. <laughs> Doğru aldım değil mi lan? Şey yok ama. Dur bir dakika. Armor var mı? Armor neredeydi abicim? Armor, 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 armor. Hı. Neyse. Armorsuz gidelim bize şimdi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi rekabetçi... E, e. Arkadaş. Oo. Şimdi. Wow. Ha, bu şeymiş, ısınmaymış. Tüh. Ben de diyorum. Hey. <laughs> Ben de diyordum ya. Ne güzel oynuyor musun? Vallahi şimdiye kadar üç kişi öldürdük ama işte dediğim gibi ısınmaymış. <laughs> O zaman biz normal silahla gidelim şöyle arkadaşlar. Hatta var ya, bıçağı çıkaralım bakalım. Bıçakla birileri öldürebilecek miyiz? <laughs> Öldüremedim ya. Of. Ama ne güzel olurdu ya. Bıçakla onu tam bir sokacaktım. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar yine. Yok, orada bir şey yok. Hah. Oh! <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Tamam, şimdi ısınma bitmiştir arkadaşlar. Ve başlıyoruz rekabetçiye. Hadi bismillah. Aa, para yok. Aha. Good luck, have fun. Evet. Kebap boy. <laughs> Çocuğun adı Kebap boy. <laughs> Kebap çocuk. Haydi. Kaç kişiyiz? beşe beş. Tamam. Ben buna gidiyorum oğlum. Konsantrasyon etmem lazım. Nerede bu düşmanlar? Daha yeni her yerden çıkıp duruyorlardı ya. Şimdi niye çıkmıyorlar arkadaşlar?
Allah Allah. Böyle gittikçe de konsantrasyonu dağıtacağım. Kollar yere gidecek. Ve rakip bizim çok kolay öldür. Ama.
B.
Bomba nerede oğlum?
A. A. A.
Ey, ey diyor. Ey nerede oğlum? <laughs> Ey nerede olduğunu bilmiyoruz oğlum. Dur. <laughs> Yeni başladık biz burada. Ey ey diyor. Hmm, buradan mı acaba? Benim ne yaptığımı bilsem keşke. <laughs> Aa, oradaymış. Eh. Ne yapalım? Can sağ olsun, bombayı patlattılar. Şunu alalım abi ya. Yo, para yetmiyor. Ben gene para biriktireceğim. Ben böyle gideyim. Abi vallahi ben de buradan gidiyorum bu sefer ya. Düşmanları bulamadım. Ey ey deyip dur. Burası Sovyet. Yepyeni map ya. Hiç oynamadım burada ben önceden. Oğlum düşmanlar bir sefer başka yerden mi gidiyor yoksa ya? Ay anasını. Hayda abo. Oh shit. Hıh. Yerimi bildirdim ona. Ho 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 ho! Ver silahını ver. Kim noobmuş görün oğlum. Kim iyi, kim noobmuş bakın görün oğlum. De bombaydı. Hey! <laughs> Şanssızlık. dört iki. Heh, oldu en sonunda, tamam. Silahımı ben de aldım arkadaşlar. Hadi lan kebap çocuk. iki saniye. Bir saniye. Hadi eyvallah. Yürü. Ben şu kebap çocuğun peşine takılayım da. Gel lan. Yo, burada değilmiş. Neyse. O zaman buradan gidelim.
Doğru mu gidiyoruz yeğen? Korkma, ben arkandayım. Yürü. İçeride savaş var, evet. Ölümler duyduk. Aha. Ses geldi. Aman abi. Aman abi yavaş. Abi bu ne lan? Bombayı, bombayı ikide bir yerleştiriyorlar ya. Hadi lan bunlar. Ya anlamadım gittim ben ya. Aferin sana. dört, iki. Heh, iyi paramız yine yetti. Niye böyle az adam var ya? Ben buradan gidiyorum. Wow. Flashbang flashbang attılar ha. O zaman dikkatli olmak lazım.
Benim.
<laughs> Saklanmış orada. Oh, oh, shit. Kim boy? Oh, yendim ben. <laughs> En çok adam ben öldürdüm bu sefer. Yeah. Ee, armor yok mu abi ya? Armor. Tilbahar. Ha. Varmış. Şimdi daha zor öldürdüler beni. Go go go. Hadi neyse bunların peşine takalım gidelim arkadaşlar. Daha iyi grupla böyle. Ne gidiyorsunuz oğlum? Oh. Düşmanlar orada ha. Ho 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 ho. Ay shit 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 shit. İyi vurdum ama.
Dinlen, dinlen şöyle. Bir saniye. Of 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 of. Abi yok ya. Bir saniye dur. Bu ne lan? Aa, bombaymış, tamam. En son en gene. En çok öldüren benim gene. <laughs> Yeah. Okey, okey. Şimdi bakayım Tilbahar. Ha. Bu var mı zaten? Bundan ne lan? Ee, eh gerek yok ona. Ne oldu lan? Aa, almışım yine de. Tüh. Dur oğlum dur. Bomba al bomba. Hmm. Hadi bakalım. Yeter. Nereye gitti lan bunlar? Oo. Gözük... Ama shit! Ay, arkamdan geldi lan. <laughs> İyi geldi arkamdan öyle ya. Bu bizden mi çocuk? Evet, bu bizdenmiş. Ne yapacağız şimdi? Dur bakayım. Öbürlerinde iki kişi varmış halen. Tamam. Korkma oğlum, korkma. Yürü yürü. Adam gitti oğlum, adam gitti. Desarm yapsana. E, geç kaldı. Çok geç kaldı, evet. Ay. Ya öyle beklersen işte. Biraz hızlı davranman lazım. Hı, bunu da aldık arkadaşlar. <clears throat> Bunu da al. Bunu da al. Bu neymiş? Eh, al abi. Ey, ey. Tamam, orada bizim arkadaş var. Abo! Sen git önden, ben bilirim ne yapacağımı. Arkandan böyle bombayı atarım. Yürü. İçerideler arkadaşlar. Bir saniye. Abi. Oh shit, oh shit. Adam ölmedi lan. Adam öldü sandım da tüh.
Oh! Oo! Oradan işe aldı. Tam beni vurdu ya. Sniper. A W P. Tamam böyle yeter ya. Çok para harcamayın. Bu sefer hızlı davranmam lazım arkadaşlar. Bir iki round iyi gidiyorduk sonra... Oğlum bu bende nasıl geçiyor? Hah, şöyle kılıç. Ha, iyi kör oldum. Aferin size. Sağ ol. Hiçbir şey göremiyorum ya. Sakin, sakin. Yok kimse orada abicim. Devam et, devam et. Ne yapıyorsun lan orada sen ha? Ne yapıyorsun sen orada? Gizlenmiş orada öyle. Ne güzel güzel. Bomba yerleştirildi mi lan? Ee, herhalde. <laughs> Tiper. Tamam yeter böyle. Ee, sonuç altı adam öldürmüş. Kendimizi beş kere ölmüşük ya. M V P iki kere almıştık. Yani fena değil arkadaşlar. Rekabetçi ilk maçımız olmasına rağmen herhalde kötü gitmiyoruz ya. Bu çok daha farklı şeyden. Ee, oh. yirmi yedi, yirmi, abi on sekiz canım kaldı arkadaşlar. Aa bu ya. Başkası aldı onu. Tüh. O benimdi ya.
Me.
Yazıklar olsun değil mi?
Fuck you all. Fuck this shit. No. Someone kick me. I suck. Kick me.
<laughs>
Kick me, kebab boy. You're not shutting up. Kick me. Kick me, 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 and kick me.
Ha. At şu çocuğu ya.
You gotta kick me, kick me, kick me, kick me.
Kafamı ağrıttı bu çocuk.
I'm not stopping.
Aha.
Kick me, Kick me, kick me, kick me, kick me.
Hadi kurban.
Kick me.
Kazandık arkadaşlar.
Kick me. Fucking shit, kick me.
Bu söz Nusini. En çok adam öldüren.
Det er faen ikke svart, jævla fitte.
Ee...
Kick me, kick me, kick me, kick me. Kick me, kick me, kick me. I'm never gonna shut up. Kick me, kick me, kick me, kick me. Kick me, kick me, kick me.
<laughs> İsveçler varmış bu oyunda ya.
Jeg er fra Norge, jævla fitte. Kick me. Kick me. I'm never stopping. Kick me, kick me, kick me.
<laughs> Arkadaşlar bir, böyle bir elimde fırsat olsa... Aha. Neyse konsantrasyonu dağıtmayayım ya. Çok, vallahi çocuk kafamı kafamı arattı be. Abo abo. Ben senin... Ya! Konsantrasyonumu dağıttın oğlum ya. Üf. Beynimde sızlamalar var çocuğun böyle sesini dinleyerekten.
Kick me, kick me, kick me, kick me, kick me.
Ya abo ya. Bir düğme yok mu ya bunu böyle susturacak ya?
Kom igjen, da. Kick meg, da, jævla fitte. Kick me, kick me, kick me, kick me. I want you to kick me. Motherfucker.
Hangisi? Nasıl konuşuyorduk biz bundan ya? Neyse boşver.
Shut up. Kick me.
Hı hı. Burada bir yerde. Burada bir yerde olacaklar. Evet ben böyle yavaş yavaş ilerleyeyim. Sesimi duymasın diye böyle ninja gibi yürüyorum abi. Aa! Ne? Nereden vurdu beni bu? Allah Allah. <clears throat> Çok garip. Ya bu round ne zaman bitiyor ya? Bu çocuk iyi oynuyor. Bravo ona.
I said Fuck you, dude. Kick me, motherfucker.
<laughs> Ya çoluk çocuk ya. <laughs> Ohohoho! Oh be! Rahatladım. Konsantrasyon dağıtma yeğen. Dur bakayım. Abo! Yukarıdan vurdu lan beni. Neyse iki kişi öldürdük ya, sen ona bak. Yukarıya da bakmak lazım ya. Ha bir dakika kalmış. Tamam, ben de diyordum. Bu round ne zaman bitiyor diye. Aman abi dur, kaçıncıyız biz? Eh fena değil. <clears throat> Hiç de fena değil. Yavaş olun yeğenler ya. Yavaş olun.
Kick me now. Kick me, kick me, kick
Abo. Ya biz kaybettik ya. İyi, on dokuz saniyede adam öldürmüşsün ben diyor.
my boy, shut up. Fucking asshole.
Param da kalmadı. Neyse. Hadi oğlum. Ha bitti, bitecek herhalde oyundu bakın.
Kick me, kick me, kick me.
Ya on, onu öğrenebilsem ya, e, sesini tamamen böyle nasıl kaybettirebilsem çocukların. Yo. Bir buçuk. Bu round ne zaman bitecek ya? Biz buradan gidelim gene. Ne? Ha, orada. Abi bir şeyler var burada ya. Yanlışlık var burada bir şeyler. Anlayamadım gittim ama. Onlar yani nereden vurdu beni ya? Allah Allah. Çok garip ya. Deliğin altından bir yerden vurdu beni. Ne yaptı, ne etti? Allah Allah.
It's a I was some.
<clears throat> Şöyle bir, bir bilsek de hangi düğmeye basacağımızı çocuğun sesini kestirmek için. İyi kazandık.
Puh, yetmedi lan. Neyse. Evet arkadaşlar, bu son roundumuz olacak ya. Çünkü e, ne zaman bunun biteceğini bilmediğim için e, biraz da vaktimiz dolmaya başladı. Onun için bu son round olacak. İnşallah iyi gider ya. Hayırlısı, dur bakalım. Size çok dikkatli oynamak lazım ya. Çünkü oradan gittim hatırlıyorsunuz. Düşman beni nasıl oradan vurdu anlayamadım gittim halen. Hadi neyse. Dur yavaş olalım. Yavaş. Lan. Abo. Abo. Ya hep aldı lan. Ay! Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan bitiriyorum dediğim gibi. İnşallah bu bölümde hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen paylaşım yapınız, like yapınız, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bye bye.